Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda çok güzel bir ana yemeği tarifiyle geldim. Tava kebabıyla oldukça lezzetini garanti veriyorum. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Videomu sonuna kadar izleyip beğeni atarsanız çok sevinirim. Yapılışına geçelim. Öncelikle sebzelerimi küçük küçük doğrayacağım. 3 adet sivri biber ve 2 adet de kırmızı biberimi küçük küçük doğruyorum. Ardından patateslerimi küçük küçük doğruyorum. Benim biberlerim ve domateslerim yazdan kalma dondurucuya atmıştım. Onları kullanıyorum ben. Ve domateslerimi de küçük küçük doğruyorum. Bir adet de büyük kuru soğanımı doğruyorum küçük küçük. Son olarak sarımsağımı da doğrayıp sebzelerimi büyük geniş bir tepsiye alacağım. Geniş bir fırın tepsime bütün sebzelerimi içerisine ilave ediyorum. Kıymamı da içerisine ilave ediyorum. Yaklaşık yarım kilo kadar yağlı kıyma kullanıyorum. Ardından tuzumu ve baharatlarımı ilave ediyorum. Karabiber, kekik, pul biber serpiyorum. Daha sonra yaklaşık yarım çay bardağı kadar zeytinyağımı da ilave ediyorum. İyicene karıştırıyorum. Ve harcımı tepsimin içerisine düzelttim. Her tarafını eşit bir şekilde. Üzerine salçalı sos hazırlayıp gezdireceğim. 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 tatlı kaşığı da kırmızı pul biberimi koydum. Ve üzerine 2 su bardağı kadar da suyumu ilave edip iyicene karıştırıyorum. Ve üzerine gezdiriyorum. Önceden ısıttığım 200 derecede fırında kızarana kadar pişireceğim.
Ve fırından çıktı, hazır. Yanına pilav, salata, çorba eşliğinde de servis yapabilirsiniz. Şöyle kıvamını da sizlere göstereceğim. Gerçekten çok güzel bir tarif. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Videomu bu kısma kadar izleyip beğeni atıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden kanalıma abone olup beğeni yapan herkese çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.